Yakalamaç Eğitim Serisi'ne hoş geldiniz. Bu videoda işletmem müşterilerim sayfasını inceleyeceğiz. Öncelikle sayfa içerisinde yer alan örnek CSV dosyasını indiriyoruz. Dosyayı açtıktan sonra ilgili alanlara müşteri bilgilerini doğru şekilde ekliyoruz ve dosyayı bilgisayarımıza kaydediyoruz. Ardından yükle ve önizle seçeneğini kullanarak hazırladığımız dosyayı sisteme yüklüyoruz. İşlem tamamlandığında ekranda bir içe aktarma özeti görüntülenir. Bu bölümde geçerli, oluşturulacak, hatalı, atlanacak müşteri sayısı ve toplam satır bilgisi yer alır. İçe aktarma ayarları bölümünde müşteri eşleşme kriterlerini belirleyebilir ve müşterilerin varsayılan durumunu aktif veya pasif olarak seçebilirsiniz. Tüm ayarları tamamladıktan sonra onayla ve müşterileri içeri aktar butonuna tıklıyoruz ve liste güncellenir. Daha önceden oluşturulan kayıtlar sağ tarafta görüntülenir. Dosyaları bu şekilde silebilir veya dilerseniz indir butonu ile indirebilirsiniz. Bu ekranda işletmenize ait müşteriler listelenmektedir. Mevcut bir müşteriyi silmek için ilgili satırdaki silme butonunu kullanabilirsiniz. Yeni bir müşteri eklemek için Yeni Müşteri Ekle butonuna tıklayın. Açılan formda telefon numarası, e-posta adresi, kaynak bilgisi ve adres gibi alanları doldurun. Müşteri etiketlerini girerken değerleri virgül ile ayırarak yazabilirsiniz. Bilgileri tamamladıktan sonra Müşteri Oluştur butonuna basarak yeni müşteriyi sisteme ekleyebilirsiniz. Bir müşteriyi düzenlemek istediğinizde ise ilgili satıra tıklayıp bilgileri güncelleyebilirsiniz. Yapılan değişiklikler her zaman kaydedilebilir ve tekrar düzenlenebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.